Bana en nefret ettiğin ünlüyü söyler misin?
Murat Boz. Niye? Çünkü gördüğü her kıza yapıyor. Ya kim oynar?
Bir nefret ettiğin ünlüyü söyler misin?
Ajdar, Ajdar, Şah damar, Şah damar.
En nefret ettiğin ünlüyü söyler misin?
Bülent Ersoy. Çünkü erkek ismi o.
En nefret ettiğin ünlüyü söyler misin?
Kıvanç Tatlıtuğ çünkü çok yakışıklı.
Evet arkadaşlar, ben bir kez yapmıştım. Kanal yöneticisi olarak ikinciyi de yapmak istedim, evet.
En nefret ettiğin ünlüyü bana söyler misin?
Soner Sarıkabadayı.
Neden?
Çünkü Sarıkabadayı mı olur?
Bana en nefret ettiğin ünlüyü söyler misin?
Taylor Swift çünkü beni her sabah alarmla uyandırıyor.
Bana en nefret ettiğin ünlüyü söyler misin?
Hadise.
Neden?
Çünkü çok güzel.
Arkadaşlar bu videomda yüzümü gösterdim ama şöyle söyleyeyim, bize Yılmaz PvP ifşa edecekti. Onun için göstermek zorunda kaldım. Yeni First Blood oyunuyla ilgili videolarımız gelecek. Minecraft Skywars gelecek. Hatta kazanmıştım ama video programı sorun çıkarttığı için yapamadım. İyi günler.